Kanal yedinin haftalık dizisi Gelin'de neler oluyor? Dizi ikinci sezonu ekranlara gelmeyecek mi? Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. İlginç hikayesi ve zengin oyuncu kadrosuyla, kısa sürede sevilen diziler arasına girmeyi başaran Gelin dizisiyle ilgili, bazı iddialar merak uyandırdı. otuz dört bölümlük sezon finali otuz Haziran Pazar günü yapılan Gelin dizisi, bir daha yayınlanmayacak mı? Değerli arkadaşlar, dizinin pek çok hayranı endişelerini gizlemeden yorumlarda tedirginliklerini dile getirdi. Birçok dizinin yeni sezon tarihi ve saati, bazı dizilerin de yeni sezon fragmanı yayınlanmış olmasına rağmen, Gelin dizisi hakkında henüz tek bir kelime konuşulmadı. Dizi oyuncularının Instagram hesaplarını incelediğimizde, kadın başrol oyuncusu Talya Çelebi ve partneri Cenay Türksever'in, halen tatilde olduğunu görmek mümkün. Tüm oyuncular yeni sezondan kareler paylaşsa da, bu iki oyuncu tatil pozlarını paylaştı. Hatta Google aramasına baktığımızda, Gelin dizisi hakkında net bir bilgiye rastlamıyoruz. Böylece Kanal yedinin diğer dizilerinin yayın tarihi ile ilgili bilgiler Google'da yer aldı. Gelin serisi hariç. Bu dizi henüz sete de çıkmadı. Bu nedenle dizinin hayranları, dizinin ne zaman yayınlanacağını merak etmeye başladı. Kanal yedi T V'nin internet sitesinde de bununla ilgili bir bilgi yok. Sadece, aileleri için bir araya gelen Cihan ile Hançer'in sürprizlerle dolu öyküsü Gelin, yakında yeniden Kanal yedi ekranlarında sözlerine yer verilmiş. Bu da dizinin final yapmadığını ve yayın tarihinin Ekim ayına uzatıldığını gösteriyor. Bir diğer iddia ise dizide ayrılıklar yaşandığı yönünde. Kulislerde dolanan bilgilere göre, dizinin başrol oyuncularından biri diziden ayrılma kararı aldı. Bunun ne kadar doğru olduğunu zaman gösterecek. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.